Benim adım Cino. 7 yaşındayım. İki kere iki kaç eder ya? Matematik hazırlısı, yazılımın kazıklısı Öğretmenin dayakçısı, dayakçının azılısı Öğretmenim tahtaya bir soru yazdı Elinde kocaman bir sopa vardı Hadi bakalım kim çözecek çocuklar Çocuklar, çocuklar, yusuf yusuf oldu Kimse parmak kaldırmıyor Dayak, adama hasta etme Hayatımda ilk defa tahtaya kalktım Başım döndü orada arkadaşla kaka, kaka. <laughs> Allah'ım nedir bu başıma gelenler Dünyam yıkıldı çok şanssızım Matematik yazılması Yazılımın katı kısa öğretmenim dayak What huh? are